Hanımla iki tane baldızım var. Onlar da topluyorlar.
Özenle seçilen patlıcanlar satış için hazır hale geldi. İmam teslim aldığı ürünleri deposuna götürüp siparişleri yollayacak. Sabırsızlıkla patlıcanların olgunlaşmasını bekleyen müşteriler bu dönemde depoyu mesken tutuyor. Bu denli sevilen ve talep gören ürünlerinin pazarlanması konusunda imam hiçbir endişe taşımıyor.
Bizim dağıtımız Türkiye genelinde kim bizi arıyorsa Birecik balcanı denildi bu numaralarımız var. Orada buluyorlar. Arıyor ama bana patlıcan nerede filan yer adres atıyor. İBAN numarası atıyoruz, bize paramızı atıyor, patlıcanını gönderiyoruz. Türkiye'nin her tarafına. Mesela sabahleyin bir arkadaş geldi. Tarık diye bir arkadaş geldi. Bugün gece uçaktan Arabistan'a gidecek. O mal 15 kilo Arabistan'a gitti. Şu anda bizim Türkiye'de bizim şeylerimiz var. Almanya'dan dışarıdan gelen gurbetçilerimiz var. Adam gitmeden bir gün önce beni arıyor. Abi bana 10 kilo veya 20 kilo buradan Almanya'ya beraber götürüyor. Birecik'te işte lokantalar arkadaşlar arıyorlar. Onların ihtiyaçlarını da temin ediyoruz. Lokantacılarımız ister kaç kilo? 50 kilo günlük veya 100 kilo kendi ihtiyacına göre temin ediyoruz. Gelip kendileri alıyor. Bazen yetiştiremezse biz yardımcı oluyoruz, biz yetiştiriyoruz.
Tarlada yoğun geçen bir günün ardından Serkut ve ailesi dinlenmeyi fazlasıyla hak etti.
Yaz geldi patlıcanı. Zaman şuram.
İmam bugünkü son siparişi teslim etmek üzere lokantaya geldi. Elbette buraya kadar gelmişken patlıcan kebabını yemeden dönmek olmaz.
Her yörenin bir kendine has bir şeyi vardır. Mesela diyelim Adana'nın bir şalgamı vardır. Bu da mezreye has olan bir şeydir. Bu patlıcanımız. O açıdan çok şanslıyız. Şu şekilde çok şanslıyız. Burada mesela bizim patlıcanımız. Burada başka yerde yetişmiyor. Bu bir tesadüf değildir. Yani. Bu Allah tarafından bize bu bölgeye verilen bir nimettir. Patlıcan kebabı meşhurdur. Diğer patlıcanlarda diyelim balcan kebabı yaptınız. Onlar çok su keser, bunda su olmaz yani. İşte bunun özelliği tad olarak. Ondan sonra